Herkese merhaba. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin otuz beşinci bölümünden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte otuz beşinci bölüm kamera arkası muhteşem görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin otuz beşinci bölüm fragmanı henüz gelmedi. Gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.